Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi birinci lema. Siz karanlıkta kaldınız ama. İkram olsun diye mi? Ha, tamam. yirmi birinci lema İhlas hakkında. İhlas ne demek? Yapılan işin Allah rızası için yapılması demek. Yani buraya çayları, kahveleri çok güzel diye gelmek değil de, maklube için, yemek için gelmek değil de, mesela Tolga, özellikle sana bakarak söylüyorum. Buraya Allah rızası için sohbet dinlemek için geliyorsan buna ihlas deniyor. Ötekine ne deniyor? Riya deniliyor. Yani Allah rızası dışında başka maksatlar var. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Risale-i Nur külliyatında bakın birçok risale var. Çok derin risaleler var bunların içinde. Sadece İhlas Risalesi'nin başında şu uyarı var. Bu lem'a, bu risale on beş günde en az bir defa okunmalı diyor Üstad Hazretleri. on beş günde en az bir defa, yani iki, üç, dört, beş kaç defa okuyacaksan. Bakın daha ne risaleler var. Mesela İsmi Azam Risalesi var, çok derin. Müthiş hakikatler var içinde, hiç böyle bir ibare yok. Neden İhlas'ta var? Çünkü ihlas çok mühim. Yani vücudun ruhu neyse amelin ruhu da işte ihlas. Ve Peygamberimizin bu konuda aleyhissalatü vesselam bir hadisi var. yirminci lemanın başında geçiyor. Allah Resulü buyuruyor ki arkadaşlar, insanlar helak oldu, mahvoldu. Alimler müstesna. Alimler de helak oldu. Amiller, yani ilmiyle amel edenler müstesna. Amiller de helak oldu, mahvoldu. İhlaslılar müstesna. Bitti mi? Hayır. İhlaslılar, ihlaslılar da büyük bir tehlike içindedir diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Ve üstadımız diyor ki medar necat ve halas yalnız ihlastır. Yani kurtuluşun tek çaresi ihlastır diyor. Yani bizim bu risaleye okuyacağımız yere ne kadar ciddi ihtiyacımız var onu anlatmaya çalışıyorum. on beş günde bir okuyun. Medarı necat ve halas, kurtuluşun tek çaresi ihlastır. Bütün bunlar bunun önemini arz ediyor. Şimdi buradan okuyalım, beraber değerlendirelim. Birinci düsturunuz yirmi birinci lemada geçen düsturlardan sadece bir tanesi. Amaç ne biliyor musun yirmi birinci lemada? İhlası kazanmak ve ihlası korumanın taktikleri var burada. Yani nasıl kazanırsın ihlası Burak? Peki ihlas olmadan kurtulabilir miymişsin? Medarı necat ve halas yalnız ihlastır. Demek ki bizim bunu elde etmemiz gerekiyor her neyse. Ve korumamız gerekiyor. Bakalım bu kadar zor bir şey mi? Birinci düstur okuyacağım size. Amelinizde rızayı ilahi olmalı.
Amelinizde Allah'ın rızası olmalı. Eğer Allah razı olsa, bütün dünya küsse bir önemi yok. Eğer Allah kabul etse, bütün halk, bütün insanlar reddetse tesiri yok. Kim veriyordu tesiri? İ- İman ediyor musunuz bunu arkadaşlar? Bak ne diyor? Allah razı olduktan sonra bütün halk reddetse bunun zerre kadar tesiri olduğuna inanmak dinde şirk. O razı olduktan, Allah razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti gerektirirse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir. Onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Hayat yol ayrımlarıyla dolu Murat. Gidersin gidersin yol ikiye ayrılır. Bir yol şunu gösterir: Allah'ın rızası. Öteki yol insanların memnuniyeti. Sen bir tercih yapmak zorunda kalırsın. İki yoldan gidemediğin anlar olur. Ne yapacaksın? O razı olsa, bütün dünya küsse bir önemi var mı Okan? Zerre kadar bir önemi yok. O zaman ne yapacaksın? Ya Allah rızası benim için önemli, ben o yoldan gideceğim diyeceksin. Sen namaz kılacaksın, ibadet edeceksin. Trafiğin ortasındasın, vakit çıkacak. Ne yapacaksın? En işlek caddedesin. Sağa çeksen arabayı, trafik polisleri var, arabayı orada durdurmazlar. Namaz kılsan yolun ortasında insanlar ne der? Günaha girerken diyor mu bu nefis insanlar ne der? İnsanlar ne der ya? Riyakar derler. Ne riyası kardeşim ya? Farz ya farz. Vakit çıkıyor. Ne yapacaksın? İki, bak yol ikiye ayrıldı. Allah'ın rızası mı? İnsanların rızası mı? Eğer arabayı sağa çekip namazı kılarsan Allah razı olacak inşallah. Ama insanlar, geçenler ters ters bakacak. Burada da namaz mı kılınır ya? Camiler var, türbeler var, gitsin orada kılsın ya diyecek. Belki suratına tükürenler bile olacak. Bütün halk reddetse Mehmet, Allah kabul etse. Bir sıkıntı var mı kardeşim? Bütün insanlar karşı çıksa, Uğur, o sohbetlere gitmeyeceksin dese, yedi milyar insandan altı milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon, dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişi reddetse, dese ki gitmeyeceksin. E tesiri yok. Yani Allah'ın rızası neyse ben o yoldan giderim diyeceksin. Hayat bu yol ayrımlarıyla dolu. Ailenle sıkıntı yaşarsın, çevrenle sıkıntı yaparsın. Bunda işte kararı almak için Üstad Hazretleri bize bunu böyle bir harita, bir rehber gibi karşımıza koymuş. Bakın şimdi size birkaç resim göstereceğim. Allah'ın rızası mı, insanların memnuniyeti mi? Kadir abi. Bakalım.
Şimdi bak bu namaz kılan insanın içinden neler geçiyor biliyor musun? Çok zor bir şey yani. Kılsam mı kılmasam mı, insanlar ne der, ben işte riyakar derler, tam tersi dine ters mi teper, bu kadar da yobaz bir din olur mu diye düşün. elli tane şey şeytan aklına getirir. Hiç, hiç kavramı kargaşasına gerek yok. Allah'ın rızası ne? Kur'an-ı Kerim'de namaz emri var. Kılacaksın diyor Allah. E o zaman adam bak ne yapmış? Seccade falan da yok yani. Yapıştırmış bak, namazı kılıyor. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Askerdeyim, askerde namaz mı kılınır? Soyunma odasında bakın. Namaz kılıyor. Yani insanların ne düşündüğünün umrunda mı sizce, öyle duruyor mu? Şimdi bakın en son resim çok bomba yalnız. Sait Özdemir abi çekmiş kenara, herhalde Almanya plaka, namazını kılıyor. Ya bana ne insanların ne dediğinden, Allah'ın rızası önemli. Haydi şimdi en kral resmi göstermezse. Bakalım.
Sorun
Evet. Şuna bir bakalım. Burası bir hapishane.
Wow.
Artık sıkıntı, zulüm. Onun içinde bakın namazını kılıyor. Taksinin üzerindeki adam. İnsanlar nasıl bakıyor? Arkadaşlar işte şimdi bomba resmi açayım da benim en çok hoşuma giden. İnşallah çalışır. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı.
Oo.
Çok ilginç. Bu resimde ne var size anlatayım bari. Arkadaşlar bu resimde bir mezuniyet töreninde çekilmiş bir resim. Mezuniyet töreninde stadyumda alayına böyle insan dolu. Böyle düzenli bir şekilde dizilmişler. İşte başında o şapkalar, mezuniyet şapkaları düzenli bir şekilde duruyorlar. Çok uzaktan çekilmiş bir resim. Hemen o düzenli dizimin yanında bir tane çocuk çimlerin üzerinde namaz kılıyor. Ama kaç kişi var orada? Yani binlerce kişi var. Vakit çıkıyor. Çocuk orada stadyumun ortasında çekiyor sağa, namazını kılıyor. Ya bu çocuk var ya, sırf Allah rızası için kıldığı apaçık ortada. Yani zannetmiyorum ki böyle bir riyakarlık için insanlar bana baksın, beni beğensin diye. Çünkü insanların çoğu, oradaki insanların çoğu ehli dünya olduğu için bundan nefret ediyorlar. Burada namaz mı kılınır diyor. Yani beğenmeleri söz konusu değil. Ama ne yapmış? Belki bakın bin kişi orada ortada. Etrafında belki kırk bin, elli bin kişi var. Ne diyor? Argo tabirle yerim ya diyor insanların beğenmesini diyor. Rabbimin rızası ne diyor? Namazı kılacaksın diyor. Ve çimlerin üzerinde kimsenin ne söylediğini umursamadan namaz kılıyor.
Burada bakın lisedeki kardeşlerimizden bir kısmı da kimsenin dediği umurunda değil, namazını kılıyor.
Türkiye'de mi acaba?
Müdür Türkiye'de gibi duruyordu. Ve müdür ne demiş? İşte okuldan mı atarlarmış? Ya ben Allah'ın rızası için yaşıyorum. Biz de bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Tesettür hakeza, o da bir bayanlar için bir sıkıntılı bir durumdur. Yani böyle bir utangaçlık olur ilk geçiş evresinde. İşte tesettür taksam mı takmasam mı, taksam ne derler, takmasam ne derler. İşte riyakar bize böyle ayar vermeye çalışıyor mu derler. elli tane şey. Ya Rabbimin emri bitti. Allah razı olduktan ve kabul ettikten sonra bütün dünya küsse bir önemi yok diyor burada. Bakalım biz bu rehberi hayatımızda uygulayacak mıyız arkadaşlar? Evet. İş yerinde çalışıyorsun. Patron izin vermiyor. Namaz kılmayacaksın diyor. Öyle patronlar var. Yani neye talip olduğunu açıkça belli etmen gerekiyor Kadir abi. Kılmayacaksın, izin vermiyor. Şer'an o iş yerinde çalışman senin uygun değil. Çıkacaksın, başka işe gireceksin. Rızkı veren kim? Allah. Rızkı veren değilse, yöneticiler değilse, buna iman ediyorsan o işten çıkıp rızkını başka kapıdan çalman gerekiyor. Ama rızkını verenin Allah olduğuna inanıyorsan, yani Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak söylüyor. Rızkınızı veren benim diyor. Sen de ona karşılık veriyorsun. Hayır Allah'ım, benim rızkımı veren sen değilsin. Ben rızkımı patronumun elinden alıyorum. Ben çalışırsam bana para verir. Çalışmazsam sen bana para veremezsin Allah'ım demek istemiş oluyorsun. Yani fiiliyatın bunu söylüyor. E şimdi ne yapacak bu durumdaki bir adam? Çalışayım mı, çalışmayayım mı, ne yapayım, ne edeyim? Allah razı olduktan, kabul ettikten sonra gerisinin bir önemi yok. Diyerek orada namazını kılacak. İzin vermiyorlarsa çıkacak. Yani hayat yol ayrımlarıyla dolu arkadaşlar. Yani şunu düşünecek. Benim rızkımı veren Allah'sa ben bu kapıdan ayrıldığım zaman bana başka bir kapıdan yine rızkımı verir. Vermeye de bilir. Ölmeyecek kadar rızkını veriyor. Ama lüks bir hayatı Allah garanti altına almıyor. Ne olacak? Belki o işten ayrıldığın için, o okuldan kovulduğun için sokaklarda sürüneceksin. Kariyer yapacaktın. Hacettepe'de okuyup Oxford'a gidecektin. Okulun bir numarasıydın. Namazını kıldığın için okulundan atıldın. Hemen şunu düşüneceksin. Rabbim, ben senin rızan için okulumdan da kovulurum, kariyerimi de bırakırım. Ev alacaktım, araba alacaktım, güzel bir eşim olacak, mükemmel lüks bir hayatım olacaktı. Ben senin rızan için bunların hepsini ayaklarımın altına almaya hazırım ve alıyorum Allah'ım. Senin rızan için diye hareket ettiğinde Allah katındaki bunun karşılığını bir düşünmeye çalışsana Sefa.
Ne kadar harika bir durum ya. Yani bunu göze alacağız. Kaldırımlarda yatabilirim, aç kalabilirim, kuru bir ekmek yiyebilirim. Abicim neye talibiz ya? Bir karar verelim. Dünyaya mı ahirete mi? Hem dünya hem ahiret diyor değil mi nefis? Önce ahiret sonra dünya arkadaşlar. Dünya işlerini yapacaksın. Ama dünya işlerine kalbini bağlamayacaksın. Çalışacaksın. Kalbin nerede? Ahirette, Allah'ta, Allah Resulü'nde. Böyle olursa ihlası kazanıyoruz. Tabii göründüğü kadar kolay olmayabiliyor bazen. Sadece buradan bir hadis okuyayım size. Unutmadan. Bir defasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarının yanına geldiğinde onlara şöyle dedi. Çok dikkat edin bak Yunus. Sizin hakkınızda beni Deccal'ın şerrinden daha çok endişelendiren bir kaygım, kaygımı haber vereyim mi? Deccal'ın şerrinden, aç ışıkları Ceyhun. Deccal'ın şerrinden daha beter bakın bir şer. Ne acaba? Onlar da buyur ey Allah Resulü deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bu gizli şirktir. Yani riya. Allah rızasının zıttı anlamınız. Kişinin namaz kılmaya kalktığında kendisini görenler için namazını güzelleştirmesi Allah'ı pullamasıdır. Ahir zamanın deccal fitnesinden, şerrinden daha beter bir şer. İşte riya. Kardeşim evinde namazını kılarken hıp kılıp, tesbihatları yapmayıp, böyle toplum içinde, cemaat içinde tesbihatları yapıyorsan bir sıkıntı var. Evde kıldığın namazlarda İnna e'atayna diye başlayıp Kul huvallahu ehad diye devam edip en kısa surelerden iki tane okuyup da buraya gel gelince vedduha diyorsan, buraya gelince çok uzun sureler okuyorsan hemen düşüneceksin. Ya ben amellerime riya mı karıştırıyorum ya? Tek başıma kılarken niye uzun okumuyorum? Ha, demek ki alarmlar ötüyor. Yani burada ben Allah'a değil de insanlara namaz kılıyorum. Onları kendime beğendirmeye çalışıyorum gibi alarm çanları çalıyor. Bunu tabii yani hayatın her alanında görmek mümkün. Bir de bakın ne dedi? Amelinizde ne olacaktı? Rıza ilahi. Bunu sadece ibadet olarak düşünmeyelim Yunus. Yani işte namaz kılarken Allah rızası, oruç tutarken Allah rızası. Sadece öyle değil. Gündelik işlerde de. Eve girdin, annem bulaşık yıkıyor. Hemen gir yanına. Dur anneciğim ya biraz da biz yıkayalım, biraz da biz sevap kazanalım de. Gir bulaşığa, yıka bulaşığı. Ama sakın anneni memnun etmek, annenin seni sevmesi için yapma bunu. Allah'ın seni sevmesi, Allah'ın memnun etmesi için, onun rızası için bu işi yap. Yani çünkü annen seni sevmiş, bulaşığı yıkadın. Ya bu kadar ucuz bir fiyata o bulaşık yıkanır mı ya?
Allah rızası için yıkacaksın. Baban sana kızacak. Baban hiç çekilmez birisi olacak. Babana iyi muamele edeceksin. Ama niye? Harçlık alabilmek için. Ama Allah rızası için. Arkadaşın bağıracak sana. Kavli leyinle mukabele edeceksin. Bütün bu gündelik işlerimizde otobüse bindin Murat. Kent kartı bastın. İçeriye girdin. Niye otobüse bindin? İçeri girerim de belki ufak böyle liseli bir genç bulurum. Otururum yanına, İslamiyet'i anlatırım. Bak, Allah rızası için. Yemeğe başlayacaksın. Şimdi kiraz mevsimi geliyor. Attın ağzına bir tane Napolyon kirazı. Ne için atacaksın? Allah'ın nimetini tanıyıp o pencereyle Allah'ı tanımak, lezzetini tanıyıp marifetullah'ta terakki etmek için. Yani Hasan, Allah rızası için bunu yapacaksın. Attığın her adım, içtiğin her çay böyle olursa, bütün gündelik hayatını Allah rızası için yaşarsan, sen bu kainatta benzeri olmaz insanlar sınıfına girersin. Evet, Cenab-ı Hak bizi ihlası kazanan, muhafaza eden kullarından eylesin inşallah. Lillahi Teala el-Fatiha.